Dostlar, tekrardan hoş geldiniz. Bir haberi bitirip diğerine geçmeye devam ediyorum. Zamanında paylaşmadıkları için video üstüne video yapıyorum. Evet, Battlefield altıda kendi sunucunuzu kurabilme imkanı sağlayan Portal iki nokta sıfır bölümü var. Battlefield iki bin kırk ikide de Portal vardı fakat Battlefield altıda daha gelişmiş olarak karşımıza çıkacak. İlk önce Portal iki nokta sıfır fragmanını izleyelim, sonra neyin ne olduğunu açıklamaya çalışacağım. Dostlar, şunu demem gerekir ki G T A oyuncularını da yeni oyuna çekmeye çalışıyorlar gibi. Fragmanda gördüğünüz G T A benzeri parkurlar falan var. Sadece C O D oyuncularını değil, akla gelebilecek bütün oyuncuları Battlefield altıya çekmek istiyorlar. Portal iki nokta sıfır içeriğini anlatmaya gelirsek, Portal iki nokta sıfır web tabanlı bir editör olarak P C, tablet ve mobilde çalışıyor ve yüzden fazla ayarı var. Şu an paylaştığım resimlere de bakarak neyin ne olduğunu az bir şey anlayabilirsiniz. Oyun çıktığında belki daha iyi açıklayıcı bir videoda yapabilirim. P C, Xbox ve PlayStation beşte oynanabiliyor. Konsolda tarayıcıya girilebilse de deneyim oluşturmak için P C tarayıcısı öneriliyor. Oyun modu ve harita rotasyonu belirleyebiliyorsun. Ayrıca sağlık yenilemesi, sınıf, silah, gadget kısıtlamaları, sağlık havuzu, hasar oranları, oyuncu sayısı, hareketlilik seçeneklerini de ayarlayabiliyorsun. Var olan çok oyunculu haritaları düzenleyip kendi haritanı yapabiliyorsun. Objeleri döndürme, ölçekleme, savaş bölgelerini yeniden çizme, H Q ve sektörleri değiştirme imkanı var. Bunun için Godot açık kaynaklı geliştirme kiti kullanılıyormuş. Yapay zekaya özel görevler ve davranışlar atayabiliyorsun. Yol noktaları, hedefler, kullanılacak silah, gadgetlar belirlenebiliyor. Arayüzdeki widgetları özelleştirebilir, sıfırdan yaratabilir veya kapatabilirsin. Scoreboard bile modüllerle değiştirilebiliyor. Deneyim türleri var. Bunlar Custom Experiences, kısmi X P veriyor, core deneyime biraz uzak. Verified Experiences, tam X P veriyor. Temel Battlefield oynanışına daha yakın. Hardcore ve belirli yedi yirmi dört modları da normal X P verecekmiş. Bu deneyimler server browser'da öne çıkacak. İçerik üreticileri A I Painting kullanarak sinematik sahneler çekebilecek. Sadece portalda server browser olacak. Oyunu alırsan sürekli açık kalabilen bir portal sunucusu kurabilirsin. Başında beklemene gerek yok. İleride arazi kontrolü, ışıklandırma ve bazı aset karıştırma özellikleri de eklenebilirmiş. Kısaca Portal iki nokta sıfır oyunculara inanılmaz esneklik veriyor. Harita, oyun modu, yapay zeka, arayüz ve sunucu özelleştirmeleriyle kendi Battlefield deneyimlerini yaratıp paylaşabilecekler. Mesela şu an gördüğünüz görüntüleri portal yardımıyla yapabilirsiniz. Bir sürü şey ekleyebilirsiniz. Dediğim gibi yüzden fazla ayarı var.
C S Dust iki haritasını oyuna bildiğin eklemişler. Yani sadece bu C S'li de kalmaz dostlar. Valorant olur ya da ne bileyim başka oyunların haritaları olur. Yani olur da olur, bir sürü haritaya ekleyebilirsiniz. Düzenlerini değiştirebilirsiniz. Artık o anki aklınıza ne geliyorsa onu yapabilirsiniz dostlar. Portal bayağı bir gelişti. Bu tür şeyler tabi daha da fazla olacaktır oyun çıktığında. İnsanlar daha neler neler ekleyecek. Yine şu anki resimde görüyorsunuz, savunma hattı yapmışlar. Zombileri öldürmeye çalışıyorlar. Ekiple yapabileceğiniz bir sürü mod olacak dostlar. Zaten ünlü yayıncılardan da göreceksiniz. Onlar da yapacaktır kesinlikle. Yine şöyle bir görüntü var. Parkur yapmışlar ve tırmanabildikleri kadar tırmanmaya çalışıyorlar. Ve yapay zeka sizi düşürmeye, öldürmeye de çalışıyor. Böyle oyunlar zaten var dostlar. İnsanlar ekipçe oynuyordu. Şimdi bunu Battlefield altıda da oynama şansınız doğdu. Mesela şu anki görüntüyü görüyorsunuz. Checkpoint yerleri var. Uçakla onları geçip geçip duruyorsunuz. Hani G T A'daki gibi. G T A oynayanlar bilir hemen. Anlamıştır neyin olduğunu. Böyle değişik değişik modlar olacak dostlar. Yapabileceksiniz. Dediğim gibi aklınıza gelebilecek bütün oyuncuları çekmek istiyorlar. Steam oyuncu sıralamasında en üst sıralarda kalıcı olarak yer edinmek istiyorlar gibi. Şu anki oyunlar beş on bin, yirmi bin bandında gidiyor. Artık Battlefield isminin bu kadar yerde sürünmesini istemiyorlar sanırım. Fakat bu duruma da kendileri getirdi. Bütün oyuncuları çekmek istiyorlar fakat oyun optimizasyon özürlüsü çıkarsa ve ayrıca T T K, T T D ve hitreg yani isabet kaydı kötü olursa eğer, hemen bir parantez açayım. Beta'da kötüydü biraz. Umarım düzelmiştir. Full sürümde bunlar iyi çıkar diye umut ediyoruz. Reddit ve X'te de ayrıca konusu da vardı. Eğer bunlar düzelmeden oyun çıkarsa çıktığı gün ölür, benden söylemesi. Bütün oyuncuları çekeceğim derken var olanları da kaybedebilirler. Portal konusuna tekrardan gelirsek, ben ve insanlar resmi sunucu istiyor. Eski oyunlarda olduğu gibi. Bunun sebebi bir maçı bitirdik, lobiye dönmek istemiyoruz. Diğer haritadan devam etmeli. Portalda şimdi bu gibi sunucular olacaktır. Ama yok yüzde iki yüz hasar oranlı, yok yüzde bin hasar oranlı sunucu ya da X P sunucuları gibi saçma sapan sunucular da olacaktır. iki bin kırk ikide olduğu gibi. İşte bunlarla uğraşmamak adına resmi sunucu istiyoruz. Ama bunlar olmaz, portalla yetinin diyor. Full sürüme kadar umarım fikirleri değişir deyip videoyu burada bitiriyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı da unutmayınız. Bir sonraki yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.